Herkese merhaba arkadaşlar. Hüseyin Acarlı ben. Bilgi Sarmal Yayınları'nda biyoloji yazarı olarak görev yapıyorum. Bugünkü videomuzda A Y T Biyoloji Branş Denemeleri yirmi beşli denemelerin ikinci denemesinin çözümünü yapacağız. O halde başlayalım. Şimdi ikinci denememizin ilk sorusu fotosentez sorusu. Fotosentez hızı ile görünür ışık arasındaki ilişki bin sekiz yüz seksen üç yılında Engelmann tarafından, Engelmann isimli bilim adamı tarafından bir deneyle gösterilmiştir. Engelmann ışığı prizmadan geçirerek farklı dalga boylarına, yani farklı renklere ayırdı. Farklı dalga boyundaki ışınları da ipliksi alglerin üzerine gönderdi. Bakın burada ipliksi algden bahsediyor. Alg ne yapacak? Fotosentez yapacak. Fotosentezle oksijen üretecek ve üretilen oksijeni de aerop, yani oksijenli solunum yapan bakterilerde kullanmaya başlayacak. O halde şunu söyleyebilir miyiz? İpliksi algten ne kadar çok oksijen çıkarsa orada daha çok oks-, e, oksijenli solunum yapan bakteri to-, çoğalacak, birikecek. O halde deneyle ilgili olarak ipliksi algler en fazla mor ışıkta fotosentez yapmıştır. Neden? Bakın aerop bakteriler en çok nerede çoğalmış? Mor ışığın üstünde çoğalmış. O zaman ipliksi alg, biliyoruz ki biz bugün, e, fotosentez konusunda en yüksek ışık hangi ışık renginde olur? En yüksek fotosentez hangi renkte olur? Mor renkte olur. Daha sonra da kırmızıda olur. Peki en yavaş nerede olur? Bu da yeşil ışıkta olur. Peki aerop bakteriler oksijenin fazla olduğu yere doğru hareket etmiştir, birikmiştir. Doğru. Klorofil mor, mavi ve kırmızı renkli ışınları yeşil ışığa göre daha fazla soğurur. Şimdi fotosentez için ne gerekli arkadaşlar? Işığın soğurulması gerekli. Ne kadar çok ışık soğuruluyorsa o kadar çok fotosentez oluyor. E, morda ve kırmızıda daha fazla fotosentez olduysa o zaman daha çok ışık soğuruldu. O zaman bu da doğru. Cevabımız bir, iki, üç. E seçeneğinde doğru verilmiş oldu. İkinci sorumuza geçtik. altı karbonlu glikozun. Tamam. Hatta biz bugün formülü biliyoruz şu anda. C altı H on iki O altı. iki adet üç karbonlu piruvik asite yıkım süreci. Olayın adı neydi arkadaşlar? Glikoliz. Bütün canlılarda aynı şekilde, aynı yerde, aynı enzimlerle gerçekleşiyor. Tüm canlı hücrelerde ortak. Bakın ne yaptı? iki tane üç karbonlu piruvik asite dönüştü. Bu olayın adına arkadaşlar glikoliz adı veriliyor. Peki glikolizde ne oluyor? Soruyu çözmeden önce biz hemen bir neler olduğunu bir yazalım. Bir kere glikoz kararlı bir bileşik. Kararsız hale getirilebilmesi için, yani tepkimeye sokulabilmesi için ne yapılması lazım? Aktifleştirilmesi, yani, e, kararsızlaştırılması gerekir. Bunun için neye ihtiyaç var? Enerjiye.
Önce glikozun, glikolizin başlayabilmesi için glikozun aktifleştirilmesi, yani iki A T P harcanarak başlaması lazım. Aslında bir Türk atasözüne benziyor. Kaz gelecek yerden tavuk esirgemiyor. Ne yapıyor? A T P gelecekse ben önce A T P'yi veriyorum diyor. A T P harcadı. Arkasından iki tane N A D molekülü, nikotinamid adenin dinükleotidi verilen N A D koenzimleri girdi. Elektron ve hidrojen alarak neye dönüştüler? N A D H molekülüne dönüştüler. Yani elektron ve hidrojen alan ne yapar arkadaşlar? İndirgendiler. O halde soru artık bizim için kolay. Hangileri gerçekleşir? Enzimler ger- görev alır tabii ki. Hücre içinde enerjilerin, enerjinin de kullanıldığı bir olay. Tabii ki enzimler görev aldı. A T P yıkıldı. Bakın A T P yıkıldı. Peki A T P üretildi mi? Tabii ki amaç zaten. Ne dedik? Kaz gelecek yerden tavuk esirgemiyor. iki A T P'yi verdiyse dört tane A T P'yi de üretecek. Hangi fosforilasyon? Tüm canlı hücrelerde ortak olan fosforilasyon. Substrat düzeyinde fosforilasyonla A T P üretecek. Ama A T P yıkıldı mı? Doğru. A T P üretildi deseydi doğru muydu? Bu da doğruydu. Peki N A D molekülü indirgenir. Bakın ne dedik? N A D glikozdan aldığı elektron ve hidrojenlerle N A D H'a dönüştü. İki elektron alarak indirgendi. Bu da doğru. O halde cevabımız yine E seçeneği oldu. bir, iki, üç oldu. Şimdi üçüncü sorumuz. Üçüncü sorumuz bir protein sentezi sorusu. Arkadaşlar bir kuralımız var, hatırlayın. altmış dört çeşit kodon var. Ama bu kodonların şifreleyebildiği yirmi amino asit var. Bakın altmış dört kodon çeşidi var. Yukarıda da gözüküyor, biraz sonra göstereceğiz. yirmi çeşit amino asiti şifreliyor. Bu kodonlardan üç tanesi urasil adenin adenin, U A A, U A G ve U G A adı verilen üç tane kodon amino asit şifreleyemiyor. Çünkü bunlar stop kodonu. Peki stop kodonu haricinde altmış bir çeşit kodon yirmi çeşit amino asiti mi şifreliyor? Evet. Yani örneğin kodon bir amino asit biri şifreliyor. Kodon iki amino asit ikiyi şifreliyor. Bu şekilde gidecek olursa siz matematik dersinden de hatırlıyorsunuz. Bu bağıntı birebir örten olamaz. Neden? Direkt karşılıklı eşleyemez. Kodon çeşidi daha fazla. O zaman şu kopyayı vereyim size arkadaşlar. Daha rahat anlayacaksınız. Örtendir ama birebir değildir. Yani örneğin kodon üç, kodon dört, kodon beş. Üçü de aynı amino asiti şifreleyebilir. Örneğin amino asit üçü şifreleyebilir. O zaman şöyle bir kural çıktı karşımıza. Bir kodon sadece bir amino asiti kodlayabilir, taşı, taşınmasını sağlayabilir, şifreleyebilir. Ama bir amino asit birden fazla kodon tarafından şifrelenebilir. Bakalım.
İşte burada karşımıza çıktılar. Örneğin fenilalanin, urasil, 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 sitozin, lösin, urasil, urasil, adenin, urasil, urasil, guanin tarafından şifrelenebiliyor. Bakın burada treonin var. dört farklı kodon tarafından şifrelenebiliyor. Metionine dikkat ederseniz sadece nerede bulalım hemen bir tane kodondur. Bir de stop kodonlarını şifrele, stop kodonlarının şifrelediği amino asitler yoktur arkadaşlar. O halde tabloda görüldüğü gibi yirmi çeşit amino asitin altmış bir çeşit kodon tarafından şifrelenmesiyle ilgili olarak ne yap-, hangi yorum yapılabilir? D N A üzerinde gerçekleşecek bazı gen mutasyonları sentezlenecek protein çeşidini etkilemeyebilir. En büyük avantajı zaten bu arkadaşlar. Bakın bir örnek verelim. D N A'mız ne olsun? Ee, timin, timin, adenin olsun. m R N A'nın sentezine şifre veren kod bu. Peki bunun şifresin, e, şifrelediği m R N A'daki kodon nedir? Adenin, adenin, urasildir. Bakın asparjin amino asitini taşıyabiliyor. Bir mutasyon oldu ve D N A'daki adenin yerine guanin geliverdi. Mutasyon gerçekleşti. Bakın o zaman kodon ne oldu? Adenin, adenin, sitozin oldu. Fakat dikkat edecek olursak asparjin hem adenin, adenin, urasille hem de adenin, adenin, sitozinle taşınabiliyor. O halde biz herhangi bir problem yaşamadık mutasyon olmasına rağmen aynı amino asit hala taşınmaya devam edebildi. O halde bir mutasyon gerçekleşse bile aynı amino asitler taşınmaya devam etti. Peki sentezlenecek protein çeşidinin sürekli artmasını sağlar. Hayır. Sentezlenecek zaten protein çeşidi amino asitlerin sayı, çeşit ve dizilişine bağlı olarak değişiyor. Burada amino asitin sayı, çeşit, dizilişi değişmedi ki aynı amino asitler kullanılıyor. Alakası yok, ilgisi yok. Peki temel amino asit eksikliği görüldüğünde protein sentezinin gerçekleşmesine olanak sayılır. Hayır. Eğer temel amino asit almıyorsak proteini zaten sentezleyemeyiz. Yani istediğiniz kadar kodla kodonu getir ama burada m R N A kodonu taşısı getirse de amino asit yok ortada. Amino asit şifrelenemez ki, o zaman taşınamaz ki, ribozoma getirilemez ki. Bununla da ilgisi yok. Bu halde cevabımız ne oldu? Yalnız bir A seçeneği olmuş oldu. Dördüncü sorumuz. Bir popülasyonda bulunabilecek en fazla birey sayısına taşıma kapasitesi denir.
Buna göre aşağıdaki durumlardan hangisi popülasyonun taşıma kapasitesini arttırır? Burada şöyle bir yorum yapabilir miyim arkadaşlar? Maksimum birey sayısına ulaşacak. Yani iyi koşulları soruyor bana. Maksimum koşula ulaşacak. En fazla birey sayısına ulaşacak. Benim için olumlu bir şey soruyor. O halde çevre direncinin artması kötü bir şeydir. Salgın hastalıklar, avcı sayısının artması, alan daralması, işte doğal afetler, bunlar çevre direncidir ve birey sayısını azaltır. Taşıma kapasitesine ulaşmasına izin vermez. Peki besin kıtlığı yine çevre direnci dedik. Doğal afetler ve salgın hastalıklar, bunlar arkadaşlar çevre direncini arttıran, dolayısıyla da taşıma kapasitesini azaltan olaylardır. Peki üreticilerin artması? Üreticiler artarsa birinci tüketici artar. Birinci tüketici artarsa ikinci tüketici artar, üçüncü, dördüncü. O zaman maksimum taşıma kapasitesine ulaşmış oldu. Tüm canlılar için olumlu bir durumdur bu. Dördüncü sorumuzun cevabı da E seçeneği oldu. Beşinci sorumuz. Toplar damarda kanın ileri doğru hareket etmesinde faktörlerinden hangileri etkilidir? Şimdi kalpten çıkan kan karıncıktan aşağı doğru çok rahat iner. Hem basıncı fazladır hem de yer çekimiyle aşağı iner. Fakat ayağımdaki kan nasıl yukarı çıkacak? Basıncı azaldı, miktarı azaldı. Starling hipotezine göre madde kaybetti ve yukarı çıkacak. Burada zorlanıyor. İşte burada bazı faktörlerin devreye girmesi lazım. Nedir bu? İskelet kaslarının kasılıp gevşemesi. Bakın. Kaslarımız şu damarların etrafında bizim ayaklarımızdaki adım atmamızı sağlayan kaslar. Biz iskelet kas konusundan hatırlıyoruz. Ne oluyordu? Kas kısalıp kalınlaşıyor kalın, e, kasıldığında. Kalınlaşıyor, inceliyor. Kas, kalınlaşıyor, inceliyor. Buradan damara basınç yapmıyor mu? E, yapılan basınçla beraber kan her seferinde yukarıya itilmiyor mu? Kalp ameliyatı sonrası doktorlarımız yürüyüş verir. Veya uzun süre oturun, yol, uzun yolculuklarda ayaklarınız şişmeye başlar. Ödem yapmaya başlar. Neden? Çünkü damardaki kan dışarı çıkmaya başlamıştır artık. Yukarı çıkmakta zorlanıyordur. Doğru. Damarın yapısındaki kapakçıklar. Damarların içinde tek yöne açılan kapakçıklarımız var arkadaşlar. Hatta bu kapakçıklarda problem olunca ne oluyor? Varis hastalığı ortaya çıkıyor. O zaman bu da doğru. Kulakçıkların gevşemesiyle oluşan negatif basınç. Şimdi bu toplar damar sağ kulakçığa bağlı değil mi? Sağ kulakçık gevşemeye başladığı anda buradaki triküspiti kapattı ve hacmini arttırmaya başlayınca aşağıdaki kanı vakumlama ile yukarıya çekmiş olmadı mı? Evet. O zaman kulakçığın gevşemesi sonucunda oluşan vakumlama etkisi de kanı yukarıya doğru çeker arkadaşlar. Bu da doğru. Bu durumda cevabımız E, bir iki üç seçeneği olmuş oldu. Altıncı sorumuz bir komünite ekolojisi sorusu. Der ki sığırlar meralarda otlanırken ayakları ile yerdeki böcekleri ve bazı küçük canlıları ezerek öldürdü. Böcekler için negatif bir durum bu.
Bu durumda böcekler zarar gördü. Fakat sığırlar olumlu veya olumsuz etkilenmedi. Umurumda değil diyor, sıfır. Bir taraf zarar gördü, diğer taraf etkilenmedi. Bu birliktelik hangisidir diyor arkadaşlar. Bu birliktelik amensalizmdir. Amensalizmde şekilde de gösterildiği gibi bir taraf zarar görürken diğer taraf etkilenmez. Diğerlerini de bir hatırlayalım. Mutualizm iki tarafın karşılıklı fayda sağladığı birlikteliktir. Artı artı. Kommensalizm bir taraf fayda sağlarken diğer taraf etkilenmez. Parazitlikte bir taraf fayda sağlarken diğer taraf zarar görür. Bit, pire, kene veya bağırsak solucanlarındaki durumda olduğu gibi. Rekabet ise her iki tarafa da negatif etki edecektir. Her iki tarafta rekabetten zarar görecektir. Yedinci sorumuz. Enzim gibi maddelerin özel kanallara salgılayan, aynı zamanda hormon gibi maddeleri de kana salgı, salgılayan bezlere karma bez denir. Yani hem sindirim enzimi veya başka bir enzim üretecek kanalına hem de hormon üretecek kana verecek. Bu e, bezler hangileri karma bez özellik gösterir denilmekte. E, şekilde verilen hipofiz. Hayır, hipofiz sadece endokrin bez özelliği gösterir, hormon üretir. Tiroid, tiroksin ve kalsitonin hormonları üretir. Endokrin özellik gösterir. Pankreas, işte yakaladık. Pankreas hem hormon üretir, insülin ve glikagon hormonlarını üretir ve kana verir, hem de sindirim enzimlerini üretir. Hatta hatırla, hangi sindirim enzimleriydi? Karbonhidratların sindirimini sağlayan enzim, yağların sindirimini sağlayan enzim ve proteinlerin sindirimini sağlayan enzimler üretebiliyor. Ve bunları Wirsung kanalıyla ince bağırsağa gönderiyor. İşte aradığımız ee, karma bez. Peki testis? Testis de karma bezdir. Neden? Testosteron hormonu üretir ve kana verir. Aynı zamanda sperm üretir. Spermin içinde salgılanan sıvılar üretilir ve dışarıya salgılanır. O zaman aynı zamanda karma bezdir. O zaman üç ve dört karma bez özellik gösterir. sekiz. Aşağıda göze ait bazı yapılar numaralı olarak verilmiştir. Buna göre göze gelen ışın numaralı yapılardan hangilerinde kırılır denilmiş. Arkadaşlar göze dışarıdan ışın geldi. İlk olarak kırıldığı yer neresidir? Saydam tabaka. Yani sert tabakanın gözün önünde saydamlaşıp kubbeleşerek oluşturduğu korneadır. O zaman korneada kırıldı. Ön odayı geçti, göz bebeğini geçti, arka odadan göz merceğine geldi. İşte göz merceği de ikinci ve asıl kırılmanın gerçekleştiği yer. Göz merceğinde de kırıldı. Sonra göz merceğinden devam ediyor. Amacım sarı beneye gitmek ama burada yoğun bir sıvı var. Fizik dersinde ne görüyorsunuz? Az yoğundan çok yoğuna geçen e, ışınlar kırılarak geçerler. O zaman az yoğundan dışarıdan geldi ve camsız cismin içinde şeffaf bir sıvının içinde ilerliyor. Yoğun bir sıvının içinde ilerliyor. Tabii ki kırılacak.
Ne oldu cevabımız? bir, dört, beş. B seçeneğinde doğru olarak verilmiş oldu. Dokuzuncu sorumuz bir boşaltım sistemi sorusu. Buna göre tabloda numaralı olarak bölgelere gelen işaretler hangisine doğru olarak verilmiştir diyor. Arkadaşlar şunu unutmayın, büyük bir kopya. İdrarda bulunan her şey terde bulunur. Terde bulunan her şey idrarda bulunur. Ter seyreltilmiş idrar olarak düşünebilirsiniz. İçinde amonyak, üre, tuz, mineral her şey olabilir. Su. O halde terde idrarda olan amonyak var. Glikoz idrarda tabii ki yok. Terde de yok. Sağlıklı bir insan dediği için. Şeker hastasında idrarda olabilirdi. Su tabii ki terde var. Üre idrarda, amaç zaten üreyi idrarla atabilmek. Bikarbonat her ikisinde de var denilmiş zaten. O halde bir artı var. iki bulunmaz. üç bulunur. dört bulunur. Hangi seçenekte vermiş bana? B seçeneğinde doğru olarak verilmiş. Tekrar söylüyorum, idrarda bulunan her şey terde bulunabilir. Terde bulunan her şey idrarda bulunabilir. İnsan vücudunda solunum sistemine ait organlar. Burun, soluk borusu, akciğer, bronşlar vesaire. Şimdi dış ortam ile oksijen karbondioksit değişimini sağlar. Akciğerin görevi zaten. Peki kanın pH'inin ayarlanmasında tabii ki etkilidir. Vücuda mikropların girmesini engeller mi? Evet. Kim? Burun, soluk borusu. Bunlar ne yapıyor? Vücuda giren mikropları tutuyor, engellemiş oluyor. O halde cevabımız E bir iki üç seçeneği olmuş oldu. Burun içi mukus ve kıllar, aynı zamanda soluk borusundaki silli epitel hücreleri mikropları tutuyor. Bunu unutmuyoruz. on birinci sorumuz bir nükleik asit sorusu, yönetici molekül sorusu. Ökaryot bir hücrede numaralı olaylardan hangileri gerçekleşmez? Arkadaşlar bir yön, e, size yol gösterme olsun. Hücrede genetik bilgi sadece D N A'da depolanır ve D N A genetik bilgiyi yeni bir D N A'ya kendisine işleyerek verebilir. Olayın adı nedir? Replikasyon. D N A'daki bilgi m R N A'ya veya diğer R N A çeşitlerine aktarılır. Transkripsiyon denir. m R N A'daki bilgiye göre de protein sentezlenir. Bu sadece tek yönlü olarak gerçekleşir. Yani proteine göre m R N A veya m R N A'ya göre D N A sentezi diye bir şey söz konusu değildir. O halde R N A'dan D N A yok, öyle bir şey. D N A'dan R N A var. Ne dedik? Transkripsiyon. D N A'dan D N A var. Ne? Replikasyon. Peki R N A'daki bilgilere göre protein sentezi translasyon deniliyor. Okunma protein sentezi. Nerede gerçekleşiyor? Ribozom organelinde gerçekleşiyor. Peki o zaman o halde hücrede hangileri gerçekleşmez dediği için yalnız bir. Gerçekleşir deseydi iki, üç, dördü alacaktık. on birinci sorumuzun cevabı bu durumda Adana. on iki.
İnsanda gerçekleşen durumlardan hangileri dişi ve erkek üreme sistemlerinde ortak olarak gözlenir? Üreme hücrelerinin mayoz bölünmeyle oluşması. Evet, insanda yetişkin bireyler iki N kromozomlu ve mayoz bölünmeyle N kromozomlu sperm ve yumurta üretiliyor. Hem kadında hem erkekte ortak. Gamet oluşumu sırasında F S H ve L H hormonlarının etkisi, evet. Hem dişide F S H yumurta üretiminde etkili, L H ovülasyonda etkili. Erkekte de F S H sperm üretiminde, L H testosteronun salgılanmasında etkili. O zaman her ikisi de üreme sistemine karşı etkili. Peki üreme sistemiyle boşaltım sisteminin ortak bir kanalla açılması arkadaşlar bu erkeklerde geçerlidir. Erkeklerde spermin atıldığı vas deferens kanalı mesaneden gelen üretra ile birleşir ve idrarla dışarı, e, penisten dışarı atılır. İdrar ve spermler aynı kanaldan dışarı atılır. Ama kadınlarda üretra ayrı, vajina ayrı, anüs ayrı bir kanaldır. Üç açıklık vardır kadınlarda. Döllenme yeteneğine sahip üreme hücrelerinin sürekli olarak hazır halinde bulunması. Hayır arkadaşlar. Neden? Kadınlarda menstrual döngü sırasında döllenme yeteneğine sahip yumurta ayın belli bir döneminde fallop tüpüne geçiyordu. Hatırlayın. Yumurtalık, fallop tüpü, uterus, folikül evresinde yumurta burada döllenme yeteneğine sahip değil. Ne zaman ovülasyonla yumurta buraya geçiyor? Hatta hormonu biliyoruz. Hangi hormon? L H hormonu. İşte ondan sonra hamile kalma ihtimalinin en yüksek olduğu yaklaşık beş altı gün gerçekleşiyor. Bu durumda her zaman döllenme özelliğine sahip gamet e, vücutta yok. Bu durumda ortak olan sorulduğu için A seçeneği doğru olmuş oldu. on üçüncü sorumuz, son sorumuz sindirim sistemi sorusu. Aşağıda sindirim sisteminde bulunan bazı organların görevleri verilmiştir. Buna göre numaralı olarak verilen olaylardan hangileri sindirim sisteminde birden fazla organ tarafından gerçekleştirilebilir denilmiş. Besinlerin mekanik sindirimi ağızda var mı? Var. Dişler. Midede var mı? Var. Kas. Peki ince bağırsakta safra mekanik sindirim yapar. Birden fazla organda gerçekleşti arkadaşlar. Besinlerin kimyasal sindirimi. Ağızda karbonhidratlar yine var mı? Var. Midede protein kimyasal sindiriliyor. İnce bağırsakta tüm besinlerin kimyasal sindirimi tamamlanıyor. Yine doğru. Sindirim sistemi organlarının çalışmasını düzenleyen hormonların salgılanması. Şimdi mideden gastrin hormonu, evet. Kendi kendini uyarıyor ama sindirim sistemi organlarının çalışmasında etkili mi? Evet. Peki ince bağırsak?
Kolesistokinin ve sekretin hormonlarını üretip ince bağırsağa ve pankreasa gönderiyor mu? Evet, o zaman birden fazla organda yine gerçekleşen bir olay. Yağların mekanik sindirimini gerçekleştiren safranın üretilmesi demiş arkadaşlar. Safrayı üreten kimdi? Sadece karaciğer. Nerede depolanır? Safra kesesinde depolanır. O halde bu bütün birden fazla organda değil, sadece tek organda, karaciğerde gerçekleşiyor. Bu durumda cevabımız bir iki üç D seçeneği olmuş oldu. Umarım denemeyi beğenmişsinizdir. Bir sonraki denemenin çözümünde görüşmek üzere arkadaşlar.